Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğra. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir dakika. Alın size kızlar lan. Hadi alın. Hadi sadece erkeklere çekmiyorum ben. Ben de kız oyunu da var. Oynuyorum ben, çok güzel. <laughs> Erkekler öneriyorum. K-pop C S. Belki bilen vardır. Abi ben niye oyunu çok seviyorum. Ama kız oyunu. Baksana şimdi. Net kız oyunu, onu anladık. Ama ben çok seviyorum. Çok güzel. Eğlenceli. Neyse ben birazcık fazla yarattım bayağı yapabildiğim kadar. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi ben biraz para biriktireyim. Ben şu şunlar hariç tüm unicornları bir çıkarayım. Zaten devamı kolay arkadaşlar. Şu son paraları da, paralı olanları da alayım. Bak şunlar. Bunlar falan daha var biraz. Mesela ben en pahalısını aldım. Şu anda bakın bu. on saatlik arkadaşlar. on saat istiyor. Anladınız mı? Bayağı büyük. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şimdi benim şunu almam için son bir tane kupa kaldı. Onu alamıyorum. Çok sıkıntı. Şimdi bir deneyelim bir daha. Hadi bismillah. Bayağı sıkıntılı bir oyun yani. Son. Şu bak. Hepsini bitiriyorum. on dokuzunda bitiriyorum. Şu kupayı içine atacağım basketi atamıyorum. Ama hepsini takur tukur makine gibi atıyorum. Bazılarını. Bazılarını da biraz bir tane topu falan. Bak. Bak görüyor musun? Normalde ben onu atmıştım şu an. Ama böyle şöyle bir şey var. Attıklarınız, ay atamadıklarınız gidiyor. Hani cam gibi bir şey yani toplar. Mesela gittim. Of, siz ne yapıyorsunuz? Baştan deneyeceğim çünkü hiç, yani hiç havamda değilim biliyor musun? Bunu beş dakika içinde bitirmem lazım. Hadi yes. Tamam. Bunlar kolay şu anda. Bunlar kolay bebek işi bunlar. Abi bunu nasıl bebekler oynuyor ben anlamıyorum. Aa, nasıl bir iş kardeşim bu? Bismillah. Vurdum. Aa, tamam gitti gitti gitti, yes gitti. Gitti. Hadi. Yes. Hadi. Yok gitmedik. Ya öf. Sinir oluyorum ya.
Çok gıcık bir şey. Yani yapamıyorum. Bunu beş yaşındaki bebekler eğer bu son kupayı kazandıysa helal olsun. Ha bak yine gitti işte. Bak şu bir dakika. Şu şu ikisi ve şu olumlu bakıyor. Daha diğerleri mesela bu, sonra bu, bu, bu. Şu ikisi hiç olumlu bakmıyor. Şunlar gıcık oluyorum bunlara. Neyse. O dediklerim olumlu bakıyor da bazıları meraklı bakıyor, bazıları olumlu hiç bakmıyor. Olumlu da bakmıyor. Bunlara gıcık oluyor. Of, az daha atıyordum ha. Elimdeydi de en azından işlemedi. Şey. Yanlış şey. Hadi yes. Burada arkadaşlar ben şuna basıyorum. Şeye basıyorsun atıyor. Bismillah. Oo, bir dakika kalmış. Ben bir, dakika, bir dakikada yapamıyorum ki. Arkadaşlar ben de part iki yapacağım o zaman mecbur. Hadi yes, gitti. Bir an atamayacağım sandım. Güzel. Aslında takır tukur atıyorum da. Şu şey şey olmuyor. Yes. Arkadaşlar part iki için hazırsanız ben part iki yapmam gerekiyor çünkü zamanım bitti. Görüşürüz.